Hazreti Musa sırrına vakıf olamadığı bu hadisenin mahiyetini öğrenmek için Cenab-ı Hakk'a ilticada bulundu. Allah-u Teâlâ şöyle izah buyurdu. Kemeri alan çocuğun babası daha evvel o atlı adamın hizmetinde çalışmıştı. Fakat hakkını alamamıştı. Şimdi ise oğlu babasının hakkını almış oldu. Ama ise daha evvel o adamın babasını öldürmüştü. Sonra gözleri kör olduğu için onu tanıyan çıkmadı ve unutuldu gitti. Amanın ölümünü o adam vasıtasıyla yaparak kısası yerine getirmiş oldum. Bu hadise karşısında Musa Aleyhisselam secde-i Rahman'a vardı ve Allah'a şükürler etti. Aynen öyle de yorumlayamadığımız bir hadiseyle karşılaştığımızda muhakkak Allah'ın bir muradı vardır deyip ona teslim olmalıyız.